Merhaba arkadaşlar, Erken Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den olağanüstü işte görüntüleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Demet Özdemir'den harika kareler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için yeni kareleri sunuyorum. Demet Özdemir birbirinden güzel yepyeni kareleriyle bizleri sevindirmeye devam ediyor. Sizler için de en güzel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım etmek istedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız ve videolarımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Demet Özdemir'in harika kareleri her zamanki gibi kanalımda bu ve Demet Özdemir'in de yepyeni fotoğrafları yepyeni kareleri çıkıyor. Sizler için de en güzel kareleri paylaşacağım arkadaşlar. İyi seyirler.